Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Duydum ki matematik sınavınız varmış ve bu sınavdan korkuyormuşsunuz. Bütün korkularınızı, bütün problemlerinizi çözeceğiz. Beni çok dikkatli dinliyorsunuz. İki videoda çok farklı soru tipleri göstereceğim, göstereceğim. Bu soru tipleri Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu bütün senaryoları ve bütün kazanımları içerecek. Hazırsak başlamak istiyorum. İlk sorumuz gelsin. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geldi. Diyor ki kazanımımızda bir doğal sayının tekrarlı çarpımını üslü ifade olarak yazar ve değerini hesaplar. Demiş ki bize aşağıda verilen tabloda üslü ifadeler verilmiştir. Birinci satırda yazan üslü ifadelerin toplamının ikinci satırda yazan üslü ifadelerin toplamından ne kadar fazla olduğunu işlemlerinizi göstererek bulunuz diyor. Burada bulurken bu üslü ifadelerin değerlerini hepsini tek tek yazıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü yazdığınız her şeyden puan alacaksınız sınavda. Şimdi beş üzeri iki ile başlayalım. Şimdi beş üzeri iki demek ki üslü ifadelerde üs tabanın kaç defa tekrar çarpılacağını söylüyordu bize. Yani bu beş çarpı beşten yirmi beş. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Bunu direkt yazıyorum. birin bütün kuvvetleri bire eşittir, direkt yazdım. iki üzeri üçü de hemen burada kenarda buluyorum. iki üzeri üç demek iki çarpı iki çarpı iki demektir. Yani iki kere iki dört, dört kere iki sekiz yazacağız. Buraya tutup altı yazıyorsunuz arkadaşlar. Üslü ifadelerde toplama işlemi yok. Çarpıyoruz biz sayıları. Şimdi üst kısmı hallettik birinci satırı. Şimdi ikinci satıra geçelim. üç üzeri iki demiş. Hemen şurada üç üzeri ikiyi buluyorum. üç çarpı üçten dokuz. Sıfırın bütün kuvvetleri sıfıra eşittir. yedi üzeri bir kendisine eşit çünkü bir kere yazılıyor. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşit demiştik az önce. Şimdi ben bu arkadaşları toplayacağım ve aradaki farka bakacağım. Şimdi birinci satırdaki arkadaşları yazalım. yirmi beş artı bir artı bir artı sekiz. Benim bu işlemimin sonucu otuz beş. Birinci satır tamam. İkinci satırımda ise üçün karesini dokuz bulmuştuk. Artı sıfırı toplamaya gerek yok. Artı yedi artı birden bu arkadaşlarımın toplamı da on yedi oldu. Benden iki satır arasındaki farkı soruyordu. Biri diğerinden ne kadar fazla diyordu. otuz beşten de on yediyi çıkartıyorum. Cevabım on sekiz oluyor arkadaşım. İşlemlerini böyle tek tek açıklayıcı bir şekilde yazarsan sıkıntı yaşamazsın. Şimdi hemen bir sonraki soruya geçelim. Diyor ki bir sonraki soruda hemen ayarladık. Demiş ki İşlem önceliğini dikkate alarak doğal sayılarda dört işlem yapar. Şimdi işlem önceliği çok önemli. Sınavda da gelecek. İşlem önceliği yaparken biz önce parantez içini yapıyoruz. Varsa üslü ifadeleri yapıyoruz. Çarpma bölme, en sonda toplama çıkartma işlemlerini yapıyoruz. Şimdi ben burada önce güzelce şu üslü ifadelerin değerlerini bulup altına yazacağım. Sonra parantez içini yapacağım, sayıları küçülteceğim. Hemen şurada köşede şu arkadaşları bulalım. on birin karesi on bir çarpı on birden yüz yirmi bir. üçün küpü üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yedi. ikinin karesi de iki çarpı ikiden dört. Şimdi bunları buldum. Şimdi bunları yerine yazarak işleme devam ediyorum. yüz yirmi bir eksi yirmi yedi çarpı, açtım parantezimi, beş eksi dört bölü dört oldu. Şimdi önce parantezin içini yapacağım. Hatta parantez içinde önce bölmeyi yapacağım. Burada hata yapıyorsun, önce çıkartmayı yapıyorsun. Dikkat ediyorsun arkadaşım. yüz yirmi bir eksi yirmi yedi. Oradaki işlemlere hiç dokunmuyorum. Çarpı dört bölü dört bire eşittir. Yani benim işlemim beş eksi bir oldu. yüz yirmi bir eksi yirmi yedi çarpı beşten bir çıktı. dört kaldı. Yani yüz yirmi bir eksi, burada da çarpmayı yapıyorum önce, dikkat ediyorsun. dört ile yirmi sekizin çarpımı yüz sekiz yapar. yüz yirmi birden yüz sekiz çıkınca da cevabım on üç olur. İşlemleri bu şekilde sırayla alt alta yavaş yavaş küçülterek yaparsan hem işlem, işlem hatası yapmazsın hem de çok düzgün bir şekilde soruyu çözmüş olursun arkadaşım. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Bakalım ne diyormuş. Demiş ki doğal sayılarla dört işlem yapmayı gerektiren problemleri çözer. Problem sorulacak sınavda. Ben size mümkün olduğunca problem çözeceğim sorularda. Demiş ki bir kargo şirketinde çalışan Kemal her yirmi dakikada bir on beş kutu paketleyip on dakika ara veriyor. Bir dakika şimdi. yirmi dakika çalıştı. on beş tane kutuyu yaptı. Tamam. Peşinden hemen tekrar başlamıyor çalışmaya. on dakika ara veriyor. Demek ki neymiş? Demek ki otuz dakikada on beş kutu yapıyor bu arkadaş. Bak buna dikkat edeceksin. otuz dakikada on beş kutu. Bunun notunu aldım. Diyor ki devamında Hasan her yirmi beş dakikada bir yirmi kutu yapıp beş dakika ara veriyor. Demek ki bu arkadaşımız da yine otuz dakikada toplamda yirmi kutu yapıyor. Burada dikkat edeceğin nokta bu olacak. otuz dakikada yirmi kutuyu şöyle yazdım. Bu şekilde bulduğunuz şeylerin birimlerini, ifadelerini de yazarsanız sıkıntı yaşamazsınız arkadaşım. Şimdi bana diyor ki sorunun sonunda buna göre Kemal ve Hasan'ın üç saatte paketlediği toplam kutu sayısı. Bir dakika, bana dakika söyledi, saat istiyor. Önce ben hemen şurada üç saati dakikaya çeviriyorum. bir saat evet altmış dakika, üç saatim yüz seksen dakika yaptı. Şimdi benim arkadaşım otuz dakikada on beş kutu paketledi. Her otuz dakikada on beş kutu paketleyecekse otuz, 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 yüz seksenin içinde kaç tane otuz dakika var bunu bulmam lazım. Ben yüz sekseni otuza bölerek altı defa diye notumu aldım. Demek ki bu arkadaş altı defa on beş, on beş, on beş paketleme yapıyor. Önce Kemal'i bulalım. Şöyle Kemal yazıyorum. altı çarpı on beşten toplamda doksan kutu yaptı. Hasan arkadaşım ise altı çarpı yirmiden yüz yirmi kutu yaptı. Bana ikisinin toplam kutu sayısını soruyor. O zaman ikisini topluyorum. Bak en sonunda sorunun kökünü tekrar okuyorsun arkadaşım. Burada birçoğunuz doksan ve yüz yirmiyi buluyor ve heyecandan geçiyor soruda. Geçmeyeceksin. En son soru bittiğinde sorunun kökünü tekrar okuyorsun. Sana neyi sormuş diye. Bana toplamını sorduğu için yüz yirmi ile doksanı topluyorum. Kaç oluyor hocam? iki yüz on kutu oluyor arkadaşım. Dedim ve hemen bir sonraki soruya geçtim. Demiş ki doğal sayıların çarpanlarını ve katlarını belirler. Şimdi bunu çok farklı şekillerde sorabilir. Der ki aşağıdaki sayıların çarpanlarını bulun diyebilir. Ya da işte yüze kadar olan katlarını bulun diyebilir. Ya da bu şekilde geometri katabilir işin içine. Demiş ki bir dikdörtgenin alanı yirmi dört demiş. Bu dikdörtgenin kısa ve uzun kenarlarının alabileceği değerleri işlemleri yaparak bulunuz demiş. Şimdi hocam ben bir dikdörtgen çizdim şuraya nacizane. Bu dikdörtgenimin bir uzun bir kısa kenarı var. Biz dikdörtgenin alanını bulurken kısa ve uzun kenarı çarpıyor muyduk? Evet. O zaman ben yirmi dördün çarpanlarını buluyorum. Şöyle iki tane ok çıkartıyorduk. En küçük bölenden yani çarpandan başlıyorduk. bir çarpı yirmi dört. Her sayının bir ve kendisi çarpanıdır. Bunu yazdım. Sonra sırayla gidiyorduk. ikiye bölünüyor mu? Evet. iki çarpı on iki. üçe bölünür mü? Evet. üç çarpı sekiz. dörde bölünür mü? Evet. dört çarpı altı. beşe bölünmüyor, bitti. Demek ki benim kısa ve uzun kenarlarım. Şuraya kısa kenar. Buraya da uzun kenar yazdım. Benim kısa kenarım bir iken uzun kenarım yirmi dört.
Kısa kenarım iki iken uzun kenarım on iki, üç iken sekiz, dört iken altı oluyormuş diyeceğim. Bana kısa ve uzun kenarın alabileceği değerleri bulunuz demişti. Tek tek yazdım. Peki burada başka artı neyi sorabilir? Der ki çevresi en az kaç olacak der. O zaman sen kenarları birbirine en yakın, yani dört ve altıyı seçip çevresini hesaplayacaksın arkadaşım. Diyorum ve hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki iki, üç, dört, beş, altı, dokuz ve ona kalansız bölünebilme kurallarını açıklar ve kullanır. Soru gelecek mi? Evet. Şimdi bölünebilme kuralları neydi? iki ile bölünebilme son rakamı çift sıfır, iki, dört, altı, sekiz olacaktı. üç ile bölünebilme ne? Rakamlarının toplamı üçün bir katı olacaktı. dört ile bölünebilme son iki rakam dörde bölünecekti. beş ile bölünebilme son rakamı sıfır ya da beş olacaktı. altı ile bölünebilme ki çok önemli, bence sınavda gelebilir. iki ve üçe bölünebilen sayılar aynı zamanda altıya bölünebiliyordu. dokuz ile bölünebilme rakamlarının toplamı dokuzun bir katı olacaktı. on ile bölünebilme son rakamı sıfır olacaktı dedim. Hatırlatmamı yaptıktan sonra soruma geçiyorum. Demiş ki, diyor ki bir gösteri için hazırlanan kutudaki balon sayısı dört basamaklı sekiz yedi A bire eşittir. Tamam. Ben hemen sayımı aşağıya alıyorum. sekiz yedi A bir. Bu sayı dokuz ile kalansız bölünebilmektedir diyor. Şimdi hocam dokuz ile kalansız bölünüyorsa bu sayının rakamlarının toplamı dokuzun bir katı mı olacak? Evet. Şimdi rakamlarını toplayalım. sekiz bir daha dokuz, yedi daha on altı. Ben on altıya en az iki eklersem rakamlarının toplamı on sekiz olur ve dokuzun katı olur. Demek ki A yerine iki gelecekmiş. Şimdi sayıyı tekrar yazdım. sekiz, yedi, iki, bir. Bana diyor ki sorunun devamında bu kutudan en az kaç balon çıkarılırsa toplam balon sayısı dört ile kalansız bölünür diyor. Şimdi dört ile bölünebilme kuralı neydi? Az önce hatırlattık. Son iki rakam dörde bölünecekti. Şimdi hocam son iki rakamı yuvarlak içine aldım. Şuraya çektim. yirmi bir dörde bölünür mü? Hayır. Şimdi tek tek çıkartmaya başlıyorsun. Önce bir çıkartıyorum. yirmi. yirmi dördün bir katı mı? Evet. Aha da yakaladım. Bu arkadaş dördün katı olduğu için en az kaç çıkartmak gerekiyormuş? bir çıkartmak gerekiyormuş değerli arkadaşım. Evet arkadaşlar, sorularımızı çözdük. Yine bir sonraki videoda farklı soru tarzları üzerinden bütün kazanımları anlatacağım. Sorular üzerinden konuları da tekrar edeceğiz tekrar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Ders çalışmayı ihmal etmiyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.